Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, sevgili takipçilerimiz, Balıkesirli Manyas ilçesindeyiz. Salur köyümüze geldik. yedi yüz altmış beş metrekareden oluşan bir arsa tanıtımındayız. Evet, harika köylerimizden bir tanesindeyiz. Manyas'a sadece beş kilometre mesafede, Gönen'e yirmi beş kilometre mesafede ve yedi yüz elli hanenin yaşadığı çok büyük köylerimizden bir tanesindeyiz. Manyas Salur köyündeyiz ve çift yola cephe bir arsa tanıtımına geldik. Evet, etrafını ve yollarını ve arsamızın ön kısmını ilk önce sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu köyde çok geniş sokaklar, kaldırımlarımız var. Aynı zamanda düzenli bir köy, onu belirtmek istiyorum. Etrafta bol bol ağaçları olan, yeşili bol olan köylerden bir tanesindeyiz. Evet, burada hemen hemen her arsanın önünde, her evin önünde yeşil alanlarımız var. Yeşil alanlarımız da bu şekilde. Ben ilk önce bu kısmı sizlerle paylaşmak istedim. Hatta yan komşuya sordum, hani dedim yeşil alana e, neler yapabiliyoruz? Dediler ki belediye özellikle e, bize diyorlar ki işte ağaç ekin, çiçeklendirin, ağaçlandırabilirsiniz diye. E, evinizin önü kısmı da, arsanızın ön kısmı da tamamen açıktır. Şu bölüm, bulunduğum bölümdür. Onu paylaşmak istedim. Evet, e, bizim arsamız şöyle gri duvarlarla çevrili, e, çift yola cephe, yaklaşık otuz metre gibi bir cephesi olan bir yerdedir. Zaten e, elektrik direğinin orada görüyorsunuz. Hemen e, bir cephesi oradan başlıyor, diğer cephesi de yan komşuda bitiyor. E, yan komşuları göstereyim, yeni birileri tanıştırılmış yine buraya, e, bu bölgeye ve küçük e, zeytin ağaçları ekmişler evlerinin e, ön kısmına. Araba girişi yerini yapmışlar ve ağaçlandırmışlar. Önü tamamen açık olacaktır arsanızın. Zaten köyün ne kadar büyük bir köy olduğunu e, sizlerle paylaşıyorum. Dediğim gibi yedi yüz elli hane yaşıyor bu köyde ve duvarlarımız komple gri duvarla kaplı yerde bizim arsamızın ön cephesini oluşturmakta. Bir de arka tarafta resmi kadastro yolumuz var ve bir cephesi de orada vardır. Çift yola cephe bir arsadayız. Evet, burayı gerçekten yatırımlık da alabilirsiniz. Ev yapmalık e, da alabilirsiniz. En düzgün arsalardan bir tanesi. Ön tarafı da komple zaten yeşil alandır. Onu belirtmek istiyorum. İlk önce dışarı kısmını gösteriyorum ki sizlere. İç kısmında birazcık böyle ağaçlarla kaplı, çok da bakım yok ama E, paylaşınca e, anlayacaksınız. Dileyen müşterilerimize de ada parselde atabiliriz. Daha vakıf olabilirsiniz. Gerçekten kaçırılmayacak en güzel arsalardan bir tanesidir burası. Tavsiye ediyorum sizlere. Evet, e, bu arada Salur köyümüzün e, ne kadar büyük bir köy olduğunu hem drone görüntülerimizle hem de çarşı meydanda böyle kısa bir tur atacağım sizler için paylaşacağım. Gelin evimizin yanından hemen arsaya giriş kısmımız var. O kısmı paylaşayım sizlerle.
Evet, arsamıza girişimizi yaptık. yedi yüz altmış yedi metrekareden oluşuyor toplamda. Ee, dış kısmını paylaşmıştım. Şu anda da iç kısmını paylaşıyorum arsamızın sizlerle. Bol bol zeytin ağacı ekmişler buraya. Farklı meyve ağaçları da var. Evinizi bence birazcık böyle orta kısma yapabilirsiniz. Ya da bazı birkaç ağacı keserek evinizi yapın. Ee, yine ön tarafta zeytin ağaçlarında bir kısmını bırakabilirsiniz. Ee, şöyle sınırları göstereyim. Yan komşuyla olan sınırını paylaşmak istiyorum öncelikle, e, sizlerle. Şöyle yan komşumuzu gösteriyorum. Burada da bir e, oturan, sürekli görüştüğüm benim e, bu köye geldiğim zaman komşulardan bir tanesi. Etraflı komple çitle çevrilidir. E, yan komşu çiti çekmiş. E, zaten sınırları da göstermek istiyorum. Birazcık böyle karışık bizim arsamızın. yüzde kırk imar var bu arada. İki kat imar var bu köyde, onu belirtmek istiyorum. İki katlı evinizi yapabilirsiniz. Harika bir göl manzarası da var. Ama bu arada gelin ilk önce kuyuyu göstereyim. Evet, kuyumuzu gösterelim. Ee, bu su kuyusu bizim arsamızın içerisindedir. Kuyunuz da hazır, suyumuz var. Bir motor takarak da e, yine ağaçlarınız için, bahçeniz için su kullanabiliyorsunuz. Bizim sınırlarımız bu şekilde. Evet, e, bu zeytin ağaçları da bizim arsamızın içerisinde. E, göstereyim. Ayrı ayrı tapular, ayrı kişilerin buraları aynı zamanda. Ee, şöyle geçelim. Arsamız birazcık karışık ağaçlardan. E, fakat konum yeri çok güzel. Gelip beğeneceğinizi düşünüyorum. Ee, şöyle hemen üst kısma geçtim sizler için. Arsamızın büyüklüğü gerçekten yeterli. Hatta iki ev yapabilirsiniz. Çünkü çift yol güzergahında burası. Ee, şuradaki ağaçları kesip, e, zaten bu ağaçlar sonradan çıkmışlar. Biraz karışıklar. E, kesip buraya evinizi, iki katlı evinizi yapabilirsiniz. Ee, yan komşuların sınırlarımızı da gösterelim. Evet, gerçekten harika bir yerdeyiz. Ee, arsamızın yeri ve konumu çok iyi özellikle. O yüzden e, müşterilerime kesinlikle tavsiye edeceğim yerlerden bir tanesindeyim. Onu belirteyim. E, çift yola cephemiz var. Bu ağaçların arka kısmında da bir kadastro resmi yolumuz var. Onu da belirteyim. E, buraya iki tane evde yapabilirsiniz. İki aile de alabilirsiniz ortaklaşa. Biriniz ön tarafa yaparsınız evinizi, diğeriniz arka taraftaki yola yapar. Hatta arka yolun e, belediyeden baktırdım. Arsanın yolunun hemen tam karşısında yeşil alan çocuk parkı olarak e, ben belediyeden çıkarttım, sizlere de anlatacağım. Şu damların bir kısmı aslında buradaki arsanın içerisinde kalmış. Ben e, yan komşunun zaten bu damları şu anda yıkacağını belirtti. E, bizim şu telleri gösterdiğimiz yerin hemen arkası zaten resmi kadastro yolumuz. Evet, karşıda da zaten e, tek katlı bir evde yapmışlar. E, yine arka tarafta da arsamızın e, komşularınız var.
Damın bir kısmı bizim arsamızın içerisinde kalmış ama onlar da zaten yıkacaklarmış aplikasyonla birlikte. Ee, siz de çitinizi çe-, çekerseniz yan komşudan bağımsız arsanıza dilediğiniz evi de yapabiliyorsunuz. Hatta şuradaki büyük meyve ağacımız da bizim arsamızın içerisindedir. Onu belirtmek istiyorum sizlere. Şöyle devam edelim. Sınırlarımız bu şekilde geliyor komple. E, arsamızın büyüklüğü, metrekare olması ve dikdörtgen olması da gayet uygun. E, dilediğiniz evi yapabiliyorsunuz. Yaklaşık otuz beş metre eni var. Onu da belirtmek istiyorum. E, dediğim gibi tek kişi şahane bir ev yapabilirsiniz. Ya da yatırımlık alın burayı. Kesinlikle çok değerlenecek bir bölge. Biraz ağaçları temizletin. Ortalık biraz açılınca daha da kendini mutlaka gösterecektir. Ya da ev yapabilirsiniz. yüzde kırk imar vardır. Sağlı sollu da yine her iki tarafta da komşularınız var. Ee, keyifli bir köy. Komşuluk da güzel bu köyde. Havası güzel, atmosferi güzel. Meyve ağaçlarıyla da hiç uğraşmayacaksınız. Bol bol meyve ağaçları da içerisinde ekili durumda zaten. E, su kuyusu var ekstradan. Arsanın önü hiç kapanmayacak yeşil alan. E, bu köyde zaten hemen hemen bütün evlerde bu şekilde sistem. E, yolları kaldırım. E, haftada bir gün, e, cuma, perşembe günleri pazar var. Jandarma var. üç beş tane market var. Çay ocakları, kahvehaneler var. Park var. E, Ziraat Bankası A T M'si var. E, zaten onları da böyle kısaca yol güzergahı içerisinde sizlerle paylaşıyor olacağım. E, dediğim gibi tavsiye ettiğim, hiç kaçırılması istenmediğim, hiç kaçırılmayacak, e, fırsat arsalardan bir tanesidir. Araştırıp sorabilirsiniz sizler de. Ve değerli takipçilerim, Salur Köyü'nün bir sokağını, böyle birkaç sokağını, çarşı meydanı sizlerle paylaşmak istedim. Aracımıza bindik, döneceğiz bizler ama böyle sol tarafta marketler var. Ee, görüyorsunuz, e, marketlerimiz var, kahve var yanında, çay ocağı var. Ee, çok güzel bir havası var. Bu köyde güzel bir yaşam olduğunu düşünüyorum ben. Ee, çarşı meydanımıza geliyoruz, ee, ve, e, aynı zamanda çarşı meydanımızı göstereceğim. İki tane de cami var bu köyde. Su arıtma çeşmelerimizi de göstereceğim. Evet, meydan, e, aslında eskiden belediye olan bir, e, köyümüz burası. Belediye binası o sarı bina. Sizlerle paylaşayım. Ee, sarı binamız belediyeymiş eskiden. Şu anda boş olarak duruyor. Ee, sağ tarafta yine tarım kooperatifimiz var. Ee, göstereyim sizlere, paylaşayım. Ee, yaz kış ben buraya geliyorum, bu köye geliyorum. Çocuk parklarımız var. beş altı tane, belki daha fazla. Sağ taraftaki manav yaz kış açık, açık bu arada. Manavdan sebze meyve ihtiyaçlarınızı da karşılayabilirsiniz. Ee, sol tarafta Ziraat Bankası A T M'miz var. Ee, orada Türk bayrağının olduğu bölümde. Aynı zamanda Şöyle devam edelim yol güzergahımızda. Karşıda bir sürü market var. Marketler yan yana. Nalbur var burada, bu köyde aynı zamanda ihtiyaçlarınızı görebileceğiniz. Yine köşe market, kahveler var. Karşıda bir köşede kahvemiz var. Devamında marketimiz var. Ekmek fırınımız var. Tekel bayimiz var. Ee, çarşı meydan pazar sol tarafa kuruluyor bu arada. Onu da belirtmek istiyorum. Şuraya perşembe günleri pazar kuruluyor. yedi yüz elli hane var çünkü bu köyde yaşayan. Ee, şöyle tam karşımda da sol tarafta sevgili izleyicilerim ve değerli takipçilerim, bu köyde iki yerde arıtma çeşmesi var. Zaten görüyorsunuz e, şu anda e, yine köyde yaşayan bir e, vatandaş e, suyunu doldurdu. Tatlı çeşmemiz de var. Yol güzergahımızın üzerinde yine jandarmamız var, sağlık ocağımız var, hepsi var. Gerçekten alınabileceğiz en iyi arsalardan bir tanesini tanıttım sizlere. Köyümüz e, büyük köylerden bir tanesi. Merkeze, Manyas merkeze de sadece beş kilometre mesafede, onu da belirtmek istiyorum. E, alana satana hayırlı uğurlu olsun. E, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi lütfen unutmayınız. E, ana asfalta çıkacağız. Tam üç ya da dört tane bildiğim kadarıyla ana asfalta çıkan yollarımız var bu arada. E, sol tarafta büyük bir bina var. Çok programlı Anadolu Lisesi'dir o arada, bu e, lise sol tarafta. Görüyor musunuz bilmiyorum ama devam edelim. Ee, yine sağlık ocağımız, sağlık merkezimiz, e, bu köyün jandarması yan yanadır. Buradan Gönen Manyas, e, hatta devamı Bandırma ve ya Susurluk Balıkesir ana asfaltına bağlanacağız. Böyle bir köyün çekimini yaptık. Tekrardan alana satana hayırlı uğurlu olsun. Arsa fiyatımız açıklama kısmında, görüşmek üzere.